Selamünaleyküm. Kanalıma hoş geldiniz hanımlar. Sizlere bu fular örneğini anlatacağım. Takipçilerimden istendi, bana fotoğrafını yolladı. Ben de elimden geldiği kadar anlatmaya çalışacağım. Fularda çok güzel olmuştu. Bayan siyah fulara yapmış ve başka renklerden de vardı hanımlar. Muhteşem durmuş yani. Yapacak olan arkadaşlar hiç düşünmesin. Fulara kesinlikle yapabilir. Şimdi öncelikle bu fular ucundaki çiçeğimizin hazırlığını yapıyoruz. O yüzden çiçeğimizin altını yapmak için yeşil ipimizle başlıyoruz hanımlar. 8 zincirle başlayacağım. Şimdi geliyorum. Buradaki düğümümü sıkmayacağım hanımlar. 1, 2, 3, çok sıkmadım. 4, 5, 6, 7, 8. Tabii ki ekran görüntümüzü bir ayarlayalım. 8. 8 zincir çektikten sonra ilk başta sıkmadığım düğümün içinden geçirdim. Daha sonra sıkıyorum. 1, 2, 3 tane zincirimi çekiyorum. Tığımın üstüne aldım ve geliyorum, bu daire içi yaptık. Dairenin içine. Dairenin içine geldim hanımlar. Tek aldım, çift aldım, çift aldım. Tığımın üstüne alıyorum. Gene dairemizin içine halka oluşturduk. Tek aldım, çift aldım, çift aldım. Tek, çift, çift. Trabzanlarımızı yapıyoruz hanımlar. Böyle 10 tane trabzan yapacağız. 3 tane oldu şu anda. 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. 10 tane trabzanımı hazırladım. Şurada iplik görüntüm kötü görünüyor. Şöyle alalım onu. 10 tane trabzanı yaptıktan sonra hanımlar ilk başta yaptığım trabzanın tepesindeki ilmeğe girdim. Ve bir kere de çektim hanımlar. Daha sonra 3 tane zincirimi alıyorum. 3 zincirimi çektim, tığımın üstüne alıyorum. Hemen yanındaki trabzan hanımlar. Şimdi bunu halka oluşturacağız. 1, Her trabzanın üstüne battığınız emin olun. Tığımın üstüne alıyorum. Şöyle şu tepelerine hanımlar. Tepelerine. Mesela burada aynı yere yapmışım. Hemen çıkardım. Sayılı giderseniz eksik ya da fazla olmaz. Çünkü yanlış yere de girebilirsiniz. Az önce benim yaptığım gibi. Şöyle şu andaki oluşan görüntü. Şimdi gene en baştaki trabzanımın tepesindeki ilmeğe tığımı geçiriyorum. Tek seferde çektim. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Aynı noktaya girdim. 1, 2, 3, 4, 5 ve şurada 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Ve yine en baştakinin tepesine girip bir kere de çekiyorum. Bir zincir çekip kesiyorum. Evet, çiçeğimizin dalını oluşturduk hanımlar ve yakacağım. Şimdi renkli ipimi alıp hemen bir düğüm atıyorum. Düğümümü sıktım ama tığımdan çıktı tabii. Geldim. Bu yaptığım, yaktığım ilmeğin hemen yanındakine hanımlar girdim.
Ve sık iğne ile kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çektim. Bir atladım, hemen ikinciye geldim. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bir atlıyorum, ikinciye geliyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yine bir atlıyorum. İkincisine geldim. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ve başladığım noktaya geliyorum hanımlar. Sık iğne ile kapattım. Burada şimdi 4 tane yuvam oluştu. İlk baştakine geldim. Zincir çektiğim yere sık iğne ile birleştiriyorum. 10 tane zincir çekeceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 zincirden sonra <clears throat> pardon, 3 kez tığımın üstüne doluyorum. Bu yaptığım yuvanın içine geldim. 2 aldım, 2 aldım, 2 aldım, 2 aldım. Zincir boyunca uzattım hanımlar. Daha sonra 4 tane zincir çekeceğim. 1, 2, 3, 4. Ve buraya şu boşluktan içeri girip kapatacağım. Bir zincir çekiyorum. 3 kez doluyorum. Geliyorum yuvama. 2 aldım. 2 aldım. 2 aldım. 2 aldım. 1, 2, 3, 4 zincir. 3 kez doladık. Yuvaya geliyorum. Şöyle yavaş göstereceğim. 2, 2, 2 ve 2. 1, 2, 3, 4 zincir. Şimdi bir taneye şu anda 3 tane olmuş hanımlar. İlmeklerinizi uzatacaksınız. Bu boyutta durması için. 2, 2, 2, 2. 1, 2, 3, 4. Tek zincir 3 kere dola. 2, 2, 2, 2. 1, 2, 3, 4.
Tek zincir. 3 kere dola. Kaç oldu? 2, 4, 6. 7.'yi yapıyoruz. 2, 2, 2, 2. 1, 2, 3, 4. Tek zincir. Şimdi 3 kere doladım hanımlar. 2, 4, 6, 7 tane pırpır oldu tepesinde. Geliyorum, arada boşluk durmasını istemediğimiz için şu yaptım. Şöyle göstereceğim. Zincirlere eklediğim sık iğnenin üstüne giriyorum. Bir tane de buraya ilmeğimi uzatıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir yuvaya gir. Tek zincir. Şimdi tekrar ikinci yuvaya geldim hanımlar. Bakın birinci yuvayı doldurdum, ikinci yuvaya geldim. Şimdi bunların hepsini aynı. 7 tane dolduracağım. 8.'yi şu sık iğne zincirinin sık iğnesine batacağım birleşen yerde. Hepsini tamamlayacağım ben. Sonuncuyu yaptık. Geliyorum, bu 10 zincir çekmiştim. Alttan ikinciye geldim. Bir kere de ekledim. 1, 2, 3, 4 zincir çekip buraya da bir pırpır oluşturuyorum ve kesiyorum. Şu an elde ettiğimiz yer böyle hanımlar. Şimdi ikinci üstüne geliyoruz. Gene bir düğüm oluşturacağım. Burada düğümümü oluşturdum. Şimdi hanımlar bu altta şunu bir dakika şöyle göstereyim. Şimdi bu trabzanları yaptığım yerler, şu yuvarlak yerler var. Onun ikisini birleştiği yer şöyle. Birleştiği yerden geçireceğiz tığımızı. Şimdi tekrar bir düğüm atayım. Düğümü attım. Geliyorum. Bakın şöyle alttan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir. Burada 7 tane çekiyorum. Ve ikinciye geliyorum. Geçirdim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tekrar geliyorum. Şöyle bunun ortasından geçirip diğerinin ortasından çıkarıyorum.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Şimdi burada gene 4 tane yuvamız olacak hanımlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Başladığım noktaya geldim hanımlar. Şurada zincirimiz var. Zincirimiz var. Zincirimizin şu hazırladığımız yuvanın. Geldim oraya, zincire geçirdim. Sık iğne ile kapattım. Ve buraya şimdi ilkinde 10 tane çektik. Burada 8 çekeceğiz. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tekrar 3 kere doluyorum hanımlar. Yuvaya geliyorum. Çift aldım. Çift aldım. Çift aldım. Çift aldım. 1, 2, 3, 4. Giriyoruz. Bir zincir. Gene 3 kere doluyorum. 1, 2, 3, 4. Şimdi buraya da şöyle dolgularımızı hazırlayacağız. Şimdi hanımlar burada 2, 4, 6 tane pırpırımız olduktan sonra 7.'yi gene bu iki zincirin birleştiği yerde şurada sık iğnenin içinde olan yere yapıyoruz. Burada sayımız bir tane eksik oluyor. 1, 2, 3, 4. Yine aynı şekilde bunların içini de dolduracağım. Bunu da aynı alttaki yaptığım gibi yaptım ve ekledim hanımlar üsttekini de. Şu anki görüntümüz çiçeğimizin böyle. Şimdi yeşil ip alıyoruz hanımlar. Ortasını hazırlayacağız. Bir tane düğüm attım. Şimdi geliyorum. Yine şu ortada, ikisinin ortasında nasıl göstereceğim? Şöyle. Evet. Şu daire oluşmuştu. Zincir çektiğimiz yerler var ya hanımlar. Bir tane atlamıştık altta. Bir tane atlayıp ikincisine zincirimizi kapatmıştık. O atladığımızın yeşil olan ama. Yeşil olan yere tutturacağız. Şimdi geliyorum. Şunu şöyle katladım, geri çevirdim. Şu atladığımız tek ilmeğimiz var. Altta dalımız vardı. Ona geldim. Sık iğne ile kapattım. Ve buraya şöyle bir orta boy örümcek yapıyorum.
Yaptım. İkincisine geldim hanımlar. Şuradan ikincisine geldim. Geçirdim. Ve şurada iç kısımdaki ilmeği çektim. Gene aynı orta boy örümcek yapıyorum. Yaptım. Diğer yeşille yeşile olan yere girdim ve çektim. Burada yine bu tarafta şu baş parmağın olduğu yerdeki ilmeği çektim. Bir örümcek daha. Geliyorum. Yeşile geçirdim ve içteki ilmeği çektim. Bir tane, 4 tane olacak. 4 tane yuvamız var. 4 tane oluyor. Ve aynı yere başladığım noktaya geldim. Sık iğne ile kapattım. Yine içteki ilmeği çektim. İlmeklerinizi keserken karıştırmayın. Şöyle tutun. Ve bunu kestim. Hemen yakıyoruz. Ve başladığım ipi de bulayım. Evet. Şimdi ortadaki tohumumuzun yerine hazırladık. Sarı olan ortası için sarı ipimi aldım. Geliyorum, bir düğüm atıyorum. Ve bu hazırladığımız örümceklerin ilmeklerinin bir tanesinin içinden girdim. 1, 2, 3, 4. Zincir çekip ilmeğin içinden geçiriyorum hanımlar. 1, 2, 3, 4. İlmeğin içinden geçiriyorum. 3 tane yapacağız. Bir taneye 3 tane yapıyoruz. Bir tane zincir çektim. Yanındakine hanımlar geldim. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Netliğine baktım da hanımlar biraz, evet. Tam net değildi.
Bir zincir, diğer ilmeğime geldim. 1, 2, 3, 4. Hepsine 4 zincirle pırpır yapıyoruz hanımlar. 3'er adet. Bir tane zincir çekiyorum. Başladığım yerdeki hanımlar, şu başladığım yerdekinin sık iğnenin içinden iğne tığımı geçiriyorum şöyle. Geçiriyorum ve birleştiriyorum. Bir tane zincir çekip keseceğiz. Başladığım ipi de alıyorum. Evet, çiçeğimizin ortasını hazırladık hanımlar. Ve çiçeğimizi düzeltebiliriz. Şimdi hanımlar, bu çiçeği hazırladıktan sonra şöyle bunu bu şekilde kolalamanız gerekiyor. Unutmayın. Ben şu an kolalamadım. İkisi de kolalı değil ama sizin mutlaka kolalamanız gerekiyor. Şimdi yeşil olan yere geliyoruz. Ekleyeceğiz hep birlikte. Şu ipimizi de alalım. Başladığımız yerdeki onu da kesip yapalım. Evet. Geldim. Tığ battım hanımlar. Ben burada 3 zincirli yaptım. Biraz kabarık durmasını istedim. Ama dediğim gibi flare yapmışlar ve tığ battısı olmadan direkt bu zinciri kullanmış hanım. Sizler de yapabilirsiniz. Şimdi 6 tane zincir çekeceğim. Pardon. 10 tane. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6. zincire geliyorum. Şu tırnağımı koyuyorum hanımlar. Daha sonra 1, 2, 3, 4. Geliyorum, tırnağımı koyduğum yerdeki zincirin içinden geçirdim. Neden öyle yaptım? 10 tane çekip geri dönüp 4 tane saymıyorum. Ben 6 çekip tırnağımı koyup ondan sonra yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dördüncüye geliyoruz. 1, 2, 3, dördüncüye geldik.
Ve ekledik. Şimdi tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şimdi bu örnek olduğu için ben yakın yapacağım. Ama bunun aralığını mesela buraya koyacağım ama çok yakın olacak. O yüzden sizler aralığını, mesafesini istediğiniz kadar bırakabilirsiniz. Şimdi geliyorum, çiçeğimi aldım hanımlar. İlmeğim şu altından karşılıklı geçirdim. İlmeğimi çekemedim. İnşallah evet. Gene çekemedim. Sıkıştırıyorum ipimi ve 6 tane zincir gene çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şöyle hemen tutturuyoruz hanımlar. 1, 2, 3, 4.'ye geldim. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Çektim, tırnağımı koydum hanımlar şöyle. 1, 2, 3, 4. Hemen tırnağımı koyduğum yere geliyorum. Ekliyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 2, 4. Evet, buradaki yapacağım işlem bu. Ve aralarına ne yaptım? Ortasına beyaz kullanacağım. Şöyle. Geldim. Bir düğüm attım. Şu yaptığımız zincirin ortasından içeri girdim. Kapattım. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 3 tane pırpırımı hazırlayıp kestim ve yaktım. Evet hanımlar, örneğimiz bu kadar. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Yapacak olan hanım arkadaşlara kolay gelsin. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bir yeni videoda da görüşmek üzere. Sağlıkla kalın.